T G F.
Aha gerçek T G F bu arada.
İbo.
T G F, T G F, T G F, T G F.
İbo.
Uçakta Türk var mı diyorum.
Abi ben de T G F diye bağırdım. Var. Türk var. Mesin dursun. Çatışalım.
Düşecek o bak, düşecek bas.
Uçuyor uçuyor.
Ben de göremiyorum.
Aha.
Ha gördüm.
Şuradan git.
Kardeş.
Kardeş.
Aa şurada.
Aşağı doğru gidiyor.
Hadi adam peşleyelim.
Yedi.
Oğlum çaldım ya.
Aşağısı dolu, aşağı dolu. Onlara doğru
Şurada dursa, tam şurada dursana Kübra, tam burada.
Dur dur.
Taramaya geldik. Ezme beni. Ben bir enerji basayım.
Baygın bas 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 bas.
Arkada sıkıyor, dikkat edin. Ciddi misin ya?
Kim bayıldı?
Ben bayıldım da.
Üç numara bayıldı. Tamam, cover'a geç geldim ben.
Cover'dayım.
Toki'den sıkıyorlar.
Bunlar bunların arkadaşı.
İki de bana yazıldı. <laughs>
Nutella, Nutella ne yapıyor? Nutella. Git arkaya doğru git.
Bir tane yazıldı ya bana. Ha, adamın biri.
Git arkaya doğru git.
Git sen, git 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 sen git git. Öldüm ben öldüm. Sana git diyorum git.
Gelin gelin.
Tam tam kaldır.
Git diyorum sana.
Dur lan yerinde geri zekalı.
Ya diyorum ki git diyorum sana, ben öleceğim belli. Manyak ne duruyorsun yanımda?
Tam ölme. Ya ölme. Ölmedik, sıkıntı yok.
Nereden çıkıyor bunlar?
Toki de ya.
Önünde ben durmasaydım öldüydün şu an. Canımı feda ettim, görüyor musun?
Şahsen ben yapmam.
<laughs>
Bir de kanka da yanımıza taşıyor şeref.
Aa ne geldi lan?
Aa, sesim boş yere gitti.
Ha.
Siz. Hayatımın en hızlı, hızlı lootunu yaptım geldim.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Sen ne zaman yapmıyorsun ki?
Her zaman.
Şimdi nerede bunlar? Toki'nin neresindeler? Gördüm. Şu camda.
Marked a location.
Çatısında da var. Bandajlara bakın bitsin. Arkada var, arka var, arka var.
Oy.
Beyler şeyden vurdu beni. Evlerden vurdu.
Nutella durma orada Nutella, durma durma Nutella orada durma, gel.
Şu yirmi beş yönünde.
Gel Beril gel.
İçeri kaçtım, İçeri kaçtım zaten, içeri kaçtım.
İşte sağ tarafında adamlar bak, sağda evdeler.
üç numarayı pistten alalım.
Yok ben tutuyorum.
Ben bunu ortaya alayım. Bak tam YouTube'luk video çıktı sana.
Vallahi ya.
Çatıda.
Sıkmayın işte ya. Oha.
Lan ben. Neyse.
üç numarayı tuttum ben.
Göz. Bir daha göstermeyeceğim.
Ha, göster de hareketli göster. <laughs> Öyle durma.
Şu alanda güzel yerdeyiz.
Attın mı sen?
Nutella gel gel.
Yok.
Be Beril pardon.
<laughs> Yok.
Onlar var ya şu an bizi yormaya çalışıyor. Kask gerek bırakmamaya çalışıyor.
Al şunu iç.
Kaskım kalmadı zaten.
Fazla göstermeye gerek yok aslında.
Oy.
Kübra.
<laughs>
<laughs> Ama ben hareketliyim.
Hayır.
Beni nasıl vuruyor?
Çıkmasıyla bayılması bir oldu.
Buradan gösteremiyoruz adamları. Dikkat edin.
Sargı bezlerim bitince sargı basıyorum şu an.
Ha biri açılmış, biri açılmış. Biri buraya açılmış. Lan Allah'ın cezası.
Arkada sıkıyor ya.
Ya bana doğru geliyor.
Ağacı kaldır al gel bu tarafa. Toki vuracak, Toki vuracak. Bir numara Toki vuracak. Kit varsa kit atsana ya.
Yok ki valla. Kalmadı.
Buraya doğru gel atayım. Bomba mı geldi ne?
Sattı galiba o.
Eve gelebiliyorsan. üç numara eve gelebiliyorsan gel.
Yani zaten ses kaldırdım ben onu.
Bıraktım bir tane.
Geldiler.
Biri yakın bize ha. Yakın.
Neredeler?
Gördüm.
Şuradalar. Hepsi orada.
Enemies ahead!
Bize bakıyorlar. Bak vur, vurdurmayın. Dikkat edin.
Gördüm.
Kapıyı kapatamıyor muyuz ya?
Tamam onu gidiyor.
Gösterme, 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 gösterme.
Kapıyı yediler.
Bak yerimiz iyi.
Bomba, bomba sallasam gider mi?
Yok yok gitmez.
Gitmez, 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 gitmez.
Deneyelim. Denemekten ne çıkar? Arkayı gördüm.
<laughs>
Arkayı
Geri de baygın.
Bitti orası.
Aa, arkası T G F mi?
T G F'ler öldü.
Ne?
Bizim killeri çaldılar ha.
Tam öldürdüm. Bittiler, bittiler.
Evet, diğer taraf var.
Şu taş var.
Marked a location.
Burada yakında bir yerde de var ha.
Zıplıyorlar.
Gel
Zıplıyorlar mı?
Bak zıplıyor ama vuruyor.
He.
Zıplıyor ama vuruyor.
Bir tanesine vurdum. Hakkım yok.
Güzel kaç.
Sıkıntı yok. Sisi olan var mı?
Var.
Verebileceğim mi?
Gel vereyim gel.
Alan dışıyız bu arada.
Sağ ol.
Sen kim burada çocuk?
Bomba mı attın?
Sattım ha, dikkat ol. Yok yok ben sattım.
Çıkacağız buradan ya. Gel gel gel. Kaç abi kaç. Gelin gelin gelin. Gelin.
Kask alıyorum.
Kübra gel. Aa bize bakıyorlar, gel gel. Eyvah gördüler.
Sağ sol yaparak gel ya, vuramazlar artık.
Araç araç önümde araç var. Tokilerde araç var, haberiniz olsun. Toros ve buggy var.
Niye sıktınız ki şimdi bize? Yani.
Üçü açıkta.
Sen düştün mü? Gel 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 gitme.
Orada kaldırmasaydın.
Ya sen aşağı gittin, mecburi burada kaldırdım.
Ben değil ya, verir misin?
Ben öleceğim ki yine. Bana gerek yok.
Can bas can.
Canım, canım yok canım. Bassam ne olacak? Öleceğim kanka.
Kanka benim çantaya bakabiliyorsan baksana.
Neredesin? Kanka ben öldüm ya.
Can bas üç numara, can bas. üç numara da öldü. Onlar da gitti. Oğuz sen kaldın, can bas. Tamam şimdi kaç.
Ben de öleceğim ki ya.
Bas bas bas.
Can bas yine, can bas.
Bin bin bin. Yo, bitti bitti o da gitti.
Bas bin. Gitmez ya.
Şeyler doluysa öldüm.
Hadi be.
Hadi çıkarsın. Çıkarsın hadi çıkarsın.
Bin, bin, bin. Burada cam bas.
Ay. Şu an tam alanın dibindeyim. Şuradan
Adamlar o evde büyük ihtimalle.
gördüm de.
Yerin çok güzel, alandasın, hiç şey yapma.
Araç gidiyor o tarafa.
Evet.
Kill almaya oynayacağım buradan.
Evde.
dört dört kalmış olabilirsin. Aa bak evde.
Evet.
Sana mı bakıyorlar?
Yok yok bana bakmayın.
Fark etmiyorum.
Arkaya bakıyor. Bence şimdi sıkma, alan kapansın ondan sonra bak.
Tek kimse de galiba.
Buggy'e binebilir. Buggy'e binerken vurabilirim ya. Bilmiyorum. İki kişiler. Bunlar da çıkacak. İki burada var. Üç de orada mı var?
Alana geç bence. Alana geçmezsen ölürsün.
Bek bekleyeceğim bekleyeceğim.
Alana geçerse arada kalır. Bak gidiyor bagi.
Belki galiba.
Bitir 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 bitir.
İkisi de mi öldü? Yok. Bir.
Öldü. Diğeri de evde.
Öldü öldü abi.
Yo, bir, biri var, biri var.
Oy güzel sıktı ha.
Dikkat et.
Araca bin git, araca bin git. Alan vuracak. Saniye kalmamış.
O aracı patlat öyle kaç.
Araç var önünde.
Ay.
Bir kişi.
Ay öldüm.
Alan vurdu alan.
Alan dışı kaldı.
Ne oha.
Koş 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 koş. Öldürecek seni.
O birinci olduk. Aa.
Ha kazandı. <laughs>
<laughs>
Alanı öldü salaklar.
<laughs> Şansa bak ya.